Azerbaycan'da son yirmi dört saatte doksan üç kişide virüs tespit edildi. iki yüz iki hasta iyileşti. iki kişi hayatını kaybetti. Azerbaycan'da bugüne kadar görülen vaka sayısı otuz üç bin sekiz yüz yirmi dörde yükselirken otuz bir bin elli sekiz hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. dört yüz doksan yedi kişi hayatını kaybetti. Bu arada Coşkun Özen, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanları Azerbaycan'a bir ziyaret gerçekleştirdiler. Hulusi Akar Başkanlığında Başkanlığındaki heyet dün akşam saatlerinde Azerbaycan'a gitti. Türkiye-Azerbaycan geniş kapsamlı ortak e, askeri tatbikatını izlemek için Azerbaycan'a giden Hulusi Akar ilk e, olarak ilk önce Haydar e, Aliyev'in mezarına e, gitti. E, Orada çelenk bıraktı. Ardından Türkiye ve Azerbaycan şehitliklerini ziyaret etti. E, Hulusi Akar'ın Azerbaycan e, temasları kapsamında e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le de görüşmesi bekleniyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.